Başlayalım arkadaşlar. Herkes hoş geldi, sefalar getirdi. İyi akşamlar. Merhabalar. Herkese iyi akşamlar. Şimdi Serdar Yıldız, Ardahan'da olur mu diye bir cümleye başladım. Saygı sevgi açısından bir herkes bir hayırlı akşamlar desin, bir merhabalar desin. Ardahan'da olur mu diye olaya o dostlama girmeyelim. Deprem Elazığ'da oldu. Elazığ'la başlayayım, bildiklerimi anlatacağım kardeşim. İkincisi hani kaç günden beri bir hastane sürecim vardı. Geldik çok şükür hastaneden çıktık. Bugün tam deprem anından bir yarım saat önce ufak bir kaza geçirdim. Onunla uğraşırken deprem oldu. Oydu buydu. Hepimiz insanız. O yüzden enerji güzel verelim insanlara. Öyle yapalım, tamam mı? Kimseye de kırmamak adına böyle güzel bir başlangıç olsun en azından. Hani buradaki herkes bilsin. Hani bir yayın açtığım zaman oraya Elazığ Doğu'yla alakalı bir şey yazdığım zaman Elazığ'daki depremi konuşacağım. Ya da misal veriyorum işte Konya'daki deprem, oradaki deprem, buradaki deprem. Hemen bodoslama dalmayalım arkadaşlar. Evet. Herkese merhabalar. 8 Kasım 2024 Cuma günü. Şu an itibariyle saatler 18.32. Yaklaşık bir saat önce, 1,5 saat önce pardon. Öyle diyelim. Elazığ merkeze bağlı Şehsuvar Köyü'nde 5.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Yerin 5 kilometre derinliğinde. Geçen Malatya Kale depremi olduğunda 5.9'luk o deprem olduğunda artık sıçramanın iyiden iyiye Palu tarafına doğru özellikle Sivrice'nin kuzeydoğusuna kayacağını ben bir sonraki adresi belirtmiştim zaten. Beklediğim değerlerde söylemiştim. 5.5 6.3'e kadar deprem üretebilecek bir hat burası. Bugün de gördük ki Palu segmenti canlandı. 5.1 büyüklüğünde bir deprem üretti. Öncelikle hisseden herkese geçmiş olsun. Malatyalıların bazıları hissetmiş, hissetmemiş. Elazığ'da hisseden, Diyarbakır'da hisseden var. Batman'da hisseden var. Siirt'te hisseden var. En azından hani ne kadar hissederiz, ne kadar hissetmez soruların ne kadar ayyuka olduğunu bir kez daha görmüş oldunuz. Çünkü hani depremin odak derinliği, fayın konumlanması, bulunduğunuz yer, zemin faktörü bir kez daha ne kadar hissedip hissetmeyeceğinizi bir kez daha gerçekliğiyle hepinize göstermiş oldu. Peki bundan sonra Doğu ne bekler, ne eder?
Arkadaşlar, kırılan segment önemli bir segment. 6 Şubat depremi öncesi 2020 yılındaki 6.8'lik Doğanyol Sivrice depremi sonrası o hep lastik örneği veriyorum size. O lastik koptu. Lastiğin sol tarafındaki enerji Malatya tarafına kaydı. Sağ tarafındaki enerji Palu, Kovancılar, Bingöl merkeze doğru bir enerji aktarımı yapmıştı. Tabii ki 6 Şubat depremleri ezber bozdu. 6 Şubat depremleri Doğu Anadolu fay zonu üzerindeki en azından Pütürge'den tutun da ta Hatay'a kadar oradaki ivmenin birçoğunu attı. Ama ve lakin her zaman diyorum, bir kez daha söyleyeyim, bu makas daralıyor. O makası bilmeyenler için bir kez daha söyleyeyim. Kuzey Anadolu fayı, Doğu Anadolu fayı ve Orta Anadolu bloğu. Bu iki segment kapandıkça, yani jeolojik terimle hareket ettikçe, Orta Anadolu bloğu batıya doğru göç ettikçe bu makas, özellikle makasın birleşme noktası önemli depremlere gebe demiştim. Şimdi Palu'da şu an için bir deprem bekler misin? Hayır, öyle bir emare yok. Ama bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Bu 5.1'lik deprem Palu segmentini ve sonrası için özellikle Bingöl merkez, Genç, Kiğı, Solhan, buralar başta olmak üzere. Yedisu demiyorum arkadaşlar, Karlova demiyorum. Bir kez daha altını çizeyim. Daha önce de bahsetmiştim. Buralarda depremler ilerleyen süreçte artık Kasım ayı olur, Aralık ayı olur ama bu özellikle bu iki ay özellikle Doğu için önemli bir süreç. Neden önemli bir süreç? Çünkü Doğu bir deprem yapıyor, Batı bir deprem yapıyor. Geçen de belirttim. Orta Anadolu bloğu dediğimiz alan, yani bunun içinde Orta Karadeniz bölümü var. Bunun içinde yine Orta Anadolu var. O kısımda hala bir sessizlik var. Ben bunu uzun zamandan beri tekrarlıyorum. Bu yüzden bunun da az kaldı. Türkiye geneliyle alakalı, şimdi kafanızı karıştırmamak adına söylüyorum. Türkiye geneliyle alakalı bir yayın yapacağım. Onu da söyleyeceğim çünkü az çok bitti onun da. Büyük depreme adım adım bence gidiliyor. Özellikle Doğu için. Korktuğumuz yer, herkesin söylediği yer Yedisu. Ama bir kez daha söyleyeyim. Bingöl merkez ve Palu arası 5.5-6.2 depremlere artık gebe iyiden iyiye. Bunu söyleyeyim. Ve şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi herkes Bingöl Yedisu'yu bekliyor. O büyük deprem orada olacak diye bekliyor. Ama hala İran depremleri olurken, Gürcistan depremleri olurken Ermenistan-Gürcistan sınırı olsun. Yine Hakkari, Irak, İran, özellikle Van, Hakkari, Irak, İran sınır bölgesi olsun. O sınır bölgesinden, özellikle o sınır bölgesine yakın alanlardan hala da Belirgin özellikle bir sismik hareket gelmedi. Bu da kafamda şüphe uyandırıyor. Bilim şüpheciliktir. Bilim şüpheyi uyandırır. O yüzden son ana kadar elimde bir veri olmadan çıkıp burada kahin, medyum ya da bir astrolog edasıyla kimseye hani saygısızlık etmek istemem ama onların kendi kulları, en azından ben kendi bildiğim dille sizlere anlatacağım. Şu an için Palu'daki arkadaşlar ya da Elazığ merkezdeki arkadaşlar tabii ki artçı depremleri yaşayabilir. Ama şu an daha büyük bir deprem olur mu? İhtimal var. Eğer Bingöl'e doğru yani bu kırılma Palu segmenti iyice canlanırsa yine Bingöl merkez Palu aralığına iyi bakmak lazım. Bir kez daha dediğim gibi şu an için bölgenin yapacağı 4.7, bende çıkan değer 5.6. Yani bu değerler görülebilir. 5.1 depremin sonrası atıyorum bir hafta işte 10 gün sonra o bölgeye ya da yakınlarından dediğim gibi Bingöl, Genç, Solhan, Kığ, hani ayyuka bir cümle olmasın. En azından bakarak söyleyeyim. Kafamızda az çok harita var ama bir kez daha söylemiş olalım en azından. Kığ, Adaklı arkadaşlar, Karakoçan, Yayladere, bu kısımlar önemli alanlar olmaya başladı günden güne. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Malatya'da, Kahramanmaraş'ta, işte Hatay'da, Adana'da şimdi hep uyarıları yapıyoruz. 6 Şubat depremi sonrası özellikle buralar deprem yaşadı. Doğu Anadolu fay zonu üstündeki büyük ivme gitti ama Malatyalı arkadaşlar, Hataylı, Antepli, Adanalı, Maraşlı, buradaki arkadaşlar aradan mutlaka 3'lü 4'lük depremleri yaşayacaklar. Şimdi Malatya'da bir şey olur mu, olmaz mı diye soru gelmiş kardeşimizden. Şimdi bu depremler özellikle yani kuzeydoğuya kayıyorsa mutlaka karşılık olarak Malatya, Maraş Hatay'da tabii ki görme ihtimalimiz var. Ama ben şu an için hani o bölgede bugün olan 5.1 gibi bir deprem şu an için göreceğimizi zannetmiyorum en azından yakın süreçte. En azından şu 3-4 günlük süreçte. Ama tabii ki 4 kişilik depremler Malatya, Maraş aralığı özellikle buralardan gelme ihtimali var değerli dostlar. Diyarbakır'la alakalı şu an için bir şey demem yanlış olur. Hani tabii ki Bitlis Zagros Kenet kuşağının başladığı yerler Diyarbakır. O kısım Bitlis, işte Siirt, Hakkari, bu kısımdan ta İran'a kadar uzanan bir kenet kuşağımız var. Ama şu an için hani Diyarbakır olası depremleri hissedecektir sadece sağındaki solundaki. Bu yüzden söyleyeyim. Doğu ile alakalı konuşuyorum. Genel yorumumu bugün yarın yaparım. Diyorum ya koşturmaca Bir hayat var. Gerçekten üstünde günlerinde, yıllarında artık olan bitenin de yorgunluğu var. Kusura bakmayın. Hastaneden çıktık geldik. Eşim çok şükür bir ameliyat daha atlattı. Bugün küçük bir kaza yaşadım. Hani belki böyle şey konuşuyorumdur. Hakkınızı helal edin. Sürçülisan ettiysem de. Yedi su için ne kadarlık bir süre öngörürsünüz? Bu sene önemli. Bakın son olarak böyle toparlayayım. Doğu bu sene çok önemli. Doğu için bu sene gerçekten hani olacak her deprem belki de Doğu'daki depremlerin depremseli kaderini çizecek. Ben bu sene Kasım, Aralık sürecini Doğu için, ülkenin özellikle Doğusu için önemli buluyorum. Orta Anadolu bloğu dediğimiz bloğu anlatacağım. Yani Orta Karadeniz bölümü. İşte geçen de anlattım. Çorum, Çankırı, Amasya, Tokat'a kadar uzanan hat önemli. Bunu da zaten önümüzdeki günlerde yaparım. Diyeceklerim bu değerli dostlar. Ay hocam Doğu bitti, gücü kalmadı artık evdedir insanların. Hepinizi anlıyorum ama Doğu derken arkadaşlar Doğu'yu komple söylemiyorum. Burada olanlar biliyor. Bir kez daha bilmeyenler öğrensin. Bingöl açısından önemli. Kars açısından, Erzurum açısından, Muş açısından, Hakkari açısından önemli. Hani Malatyalılar artık hani ya da Antepliler ya da Hataylılar tabii ki Ölüdeniz fayı ayrı bir şey ama artık daha merkez üstü olarak hani burada altılık, yedilik bir deprem beklemesin. Ne demiştik? Adana'nın kuzeyi, Feke, Kozan, Saimbeyli, Tufanbeyli buralar 6.2, 6.3, 6.5'a kadar deprem üretecek yerler. Ama hani bir Malatya'dan bir yedilik deprem daha gelecek kaidesi yok. Ya da Maraş artık daha bu saatten sonra yedilik bir deprem yapmaz arkadaşlar. Bunu artık silin atın aklınızdan. Olası küçük mikro depremlerin yarısına 4 küsürlük, 5 küsürlük depremler yaşarsanız ve oradaki kırılmalar son bulur. Bu sismik hareketlilik son bulacaktır ve bitecektir. Bunlar olurken de şöyle söyleyeyim anlayacağınız dilde. Şimdi bu depremler özellikle Doğu Anadolu fayı ile alakalı konuşmak gerekirse 500, 800, 1000 yıl periyodu arasında olduğu için hani bu deprem silsilesi bittikten sonra en azından bu sismik aktivite minimize olduktan sonra emin olun Türkiye'nin en sağlam yeri olacak, en güvenilir yeri olacak. Hani hep Marmara depremine odaklanıyoruz, hep işte Ege'de bir şey var mı orada? Emin olun hani uzun bir süre en azından 400-500 yıl Türkiye'nin en sağlam yeri olacak buralar. Bunu söyleyeyim değerli dostlar. Tunceli Pülümür önemli bir yer. Dikkat ediyorum ama Bingöl merkez Elazığ Palu arası şu an için daha önemli. Tunceli'de tabii ki deprem üretebilir. Özellikle 7 Ova segmentiyle beraber hani biraz aşikar olduğu için. Şu an için Tunceli'nin üreteceği değer genel manada söyleyeyim.
Yanıma sapma da olsa ben de 4.7, 4.8 çıkıyor ama 5'in üstüne çıkacak bir deprem zannetmem ya. Böyle diyeyim ben size. Tamam değerli dostlar. Kuşadası için bir şey konuşmuyorum Zeki Hanım. Bilen bilmeyene bir kez daha söylesin. Amacım burada hadsizlik yapmak değil. Hakkı olanı hakkı hakka vermek, haklı olanı vermek. O yüzden Elazığ'da bir deprem yaşanmış. Doğu'yu anlatıyorum. Genel yayında bir iki gün içinde Allah nasip ederse şu üstündeki kasvet, kötü enerji geçtikten sonra da toparlar. Sizlerle buluştururum. Kendinize çok iyi bakın. Bu öncü deprem olabilir mi? Çok güzel bir soru geldi Ceren Biçer'den. Dikkat etmek lazım Ceren. Olabilir desek yalan olur. Olmaz desek yalan olur. Çünkü hani hangi depreme öncü, hangi depreme bağımsız tekil bir deprem deriz ya da artçı bir deprem deriz. Bu biraz ayyuka bir cevap olur. O yüzden kutlarım seni kardeşim. O yüzden izlemek lazım. Tamam. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle, duayla kalın. Herkese güzel, hayırlı bir hafta sonu diliyorum. 10. köyde buluşalım. 10. köyde çok diyeceğim şeyler var. Çok doluyum bugünlerde. Bazı şeylere karşı. İnşallah depremsiz günlerde görüşmek dileğiyle. Ama Kasım, Aralık periyodu Türkiye için ve komşular için çok önemli bir zaman süreci gibi gözüküyor. Kendinize iyi bakın.